Merhaba, Analiz TV kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlara kırmızı kalp bırakmayı unutmayın. Kızılcık Şerbeti'nin 121. bölüm fragmanı, dizide kartların yeniden dağıtılacağını açıkça hissettiriyor. Bu bölümde herkesin bugüne kadar sustuğu, görmezden geldiği gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacağı bir döneme giriyoruz. Doğa için artık sabır dönemi sona ermiş durumda. Fragmanda onun bakışları bile değişmiş. Daha net, daha keskin ve daha kararlı. 121. bölümde Doğa'nın attığı her adım, sadece Fatih'i değil, iki aileyi de doğrudan etkileyecek gibi görünüyor. Bu kez geri dönüş kapısı pek açık değil. Fatih cephesinde ise ciddi bir çıkmaz var. Ne ailesini karşısına alabiliyor ne de Doğa'yı kaybetmeyi göze alabiliyor. Fragmandaki sessizliği, onun en zor kararlarından birini vermek üzere olduğunu gösteriyor. Bu karar, alışılmış dengeleri tamamen bozabilir. Kıvılcım tarafında yaşananlar daha çok içsel bir mücadele şeklinde ilerliyor. Doğru bildiği yoldan şaşmamaya çalışırken, yaşananların bedelinin ağırlaştığını fark ediyor. 121. bölümde Kıvılcım'ın duygusal olarak sınandığı sahneler ön planda olacak gibi duruyor. Abdullah ve Pembe cephesinde ise ipler kopma noktasına gelmiş durumda. Pembe'nin baskıcı tavırları artık saklanamaz hale gelirken, Abdullah'ın suskunluğu fırtına öncesi sessizliği andırıyor. Bu bölümde aile içinde sert hesaplaşmalar izleyebiliriz. Genel tabloya baktığımızda, 121. bölüm, kırgınlıkların açıkça konuşulduğu, gizlenenlerin ortaya döküldüğü ve bazı bağların geri dönülmez şekilde zedelendiği bir bölüm olacak. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.